Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor birinci bölüm nasıl bitirilir onu göstereceğim. Şimdi ben normalde ikinci bölüme geçtim ama devam et demeyeceğim. Yeni bölüm diyeceğim. Şimdi ben başlıyorum. Yeni oyun. Yeni oyun başladı. Evet. Şimdi arkadaşlar çok basit ama yani bazı bilmeyenleriniz olduğu için hemen yapacağım. Zaten hemen öğrenirsiniz zaten. Hemen geçelim. Başlıyorum şimdi. Şöyle hemencecik bir koşalım. Öyle zıplama şeyini falan öğretiyor hemen. Hop. Hop. Ben hiç kesmeyeceğim arkadaşlar diğerleri gibi. Hemen böyle <clears throat> bütün şeyi göstereyim. Bakın. Şimdi Hello Neighbor'ı yakalayacağız. Burada yapabileceğimiz bir şey yok zaten. Bakın şimdi anahtarı nereye koyduğum falan da gösterdik ama. Bakın şimdi arkadaşlar. İlk önce kapı açmayı falan gösteriyor. Evimize giriyorsan buraya bizim evimiz. Orada Hello Neighbor'ları. Buraya giriyoruz, tamam mı? Ondan sonra hemen kapımızı açıyoruz. Ve buradan kutu alıyoruz arkadaşlar. Üç tane kutu yeterlidir. <clears throat> Evet, aldık. Şimdi gidiyoruz. Bakın şimdi. Hello Neighbor'a yakalanmamak için çok dikkatli olmalısınız burada. Arkadaşlar bakın şimdi. Bu evin yanında bir raf var, tamam mı? Buraya çıkıyorsunuz. Bir tane kutu elinize alıyorsunuz. Tam şu köşeye koyuyorsunuz bakın. Şu köşeye. Attım gördüğünüz gibi. Ayağıma düşseydim de var ya. Şimdi ondan sonra şu köşeye geliyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Ondan sonra buradan ondan sonra evet. Böyle yapıyoruz. Ondan sonra şurada bir tablo var. Onu alıyorsunuz. Lan niye alınmıyor? Heh. Bakın Oo, şurada. Buradan hemen içeri giriyorsunuz. Bakın şurada, şu rafta bir anahtar var. Bu arabanın anahtarı. Bunu alıyorsunuz, tamam mı? Öyle işte anahtarı gösteriyor. Bu arabanın anahtarı. Hemen ben iki dakika şöyle yapıyorum. Hızlı kolay girebilmek için. Bunu alıyorum. Tamam, anahtarı. Böyle açıyorum. Hemen sen gir. Şöyle açıldı. Hemencik. Şöyle bu kapıyı açıyorum. Sonra ondan sonra hemen şu araba görünürde. Hemen bu arabanın bagajını böyle açıyorsunuz. Ses geliyor. Ondan sonra şu bunu açıyorsunuz. <clears throat> Arka bahçeye gidiyorsunuz. Eyvah. Hello Neighbor geliyor ya. Hello Neighbor'ın burada ne işi var?
Hemen. Şöyle zaten hızlıca Hello Neighbor'ı şöyle ben geçeyim hemen. Heh, arkadaşlar. Ya Hello Neighbor'a yakalanmamam, yakalanmamam lazım videonun çöp olmaması için. Bak şimdi, bakın şimdi burada zaten kutular var. Bizim elimizde de var. Şu anahtarı artık alabilirsiniz. Kutu alabilirsiniz. Tamam, bunu da alalım. Hemen şurada bir tane daha var. Ondan sonra bakın şurada pencere var. Bir tane açıyorsunuz. Çıkıyor. Ben öyle yapıyormuş. Bir çıkıyorum. Hop zıplıyor. Altına bir tane daha. Lan bu ne ya? Şöyle bug'a giriyor bende. Şuraya giriyor. Çalışsın. Eyvah. Ya abi ya. Bir video çekiyorum bu ya. İleri sarın arkadaşlar buralarda. Benim bu bak bak hello hadi abi. Hemen. Şş, o o bacadan ben kapıdan. Bakın şimdi. Burada Hello geldi ya. Şöyle zıplayacak. Ya yeter ya. Hay ben bu Hello Neighbor'ım var ya bu Hello Neighbor. Heh. Bakın şurada bir maymuncuk var. Eyvah. Ya abla abicim. Ben şu maymuncuğa git. Ya arkadaşlar maymuncuyu şaka gibi ya. Geri kalan bütün hiçbir şey yok. Bakın şimdi maymuncu alacağım. Ve daha da bir kalmayacak. Evet. Yine mi gördü o beni? Bu adam baykuş mu ya? Oha ya. Bu işe bakın. Bu adam nereye gidiyor? Error verdim. Bu adam ne yapıyor? Oho bu adam bakıyor. Zıplıyorum, görüyorum. Heh. Benim şöyle bir taktiğim var. Ben... Ya yeter artık, yeter. Yeter ya Hello Neighbor, yeter. Bıktım artık senden ya. Bir video çekeceğim lan, bir video, bir video. Bir şey atıyorum. Uf, video altı dakika oldu ya. Kim uzatacak ki beni bu videomu izlemek?
Hop. Nerede bu adam? Ama adam kayboldu. O gidiyor gidiyor, eve mi girdi? Gitti, eve girdi, eve girdi. Eve girdi. Bakın benim şöyle bir taktiğim var. Şimdi göstereyim size. Şurayı açıyorsunuz. Tamam mı? Bunu indiriyorsunuz. Kaç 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 kaç. Ondan sonra buraya giriyorsunuz. Eyvah! Modo! O kaçtım. Nasıl kaçtım lan? Dedim ki yakalandım. Gel abim gel. O hala aşağıda mı? Aşağıdaysa içim rahat da aşağıda mı? İndirebilir miyim? İndirsene ya. O ne ya? Ne yapıyorsun lan sen? Ayıp lan. Mahallenin çocuğu. Anneni mi çıkartıyorsun sen? Ha? Sen ayıp mahallenin çocuğuna. Ya bu adam niye beni kovalıyor ki? Ne yaptım sanki Allah Allah. İşi, elektriğini kestim. Maymuncuğunu çaldım. Evine girdim. Siz birini kovalar mısınız böyle bir şey yapsa? Komşu ya. Heh, gel. Heh, şimdi. Nereden görüyor oğlum bu adam? Oo, camı kır camı. Baban ödüyor ya parasını. Bakın şimdi şu maymuncuğu alıyorsunuz. Ya nereden görüyor? Daha yüzünü dönmeden bana maymuncuk fırlatıyor. Burada şu İngiliz anahtarını alıyorsunuz. Ondan sonra burada atlayıp şuraya açıyorsunuz. Ondan sonra bu merdivenden çık. Daha Hello Neighbor'a yakalanabilirsiniz ama burada hiç yakalanamazsınız. Burada yani kafanız rahat olabilir. Burada bu anahtar en ama en önemli anahtar bu oyundaki. Bu anahtarı alıyorsunuz. İngiliz anahtarı.
Aşağı atladım. Şimdi bu adamın yine bunu kesiyorum. Kesiyorsunuz. Ondan sonra buraya atlıyorsunuz. Tamam. Adam şimdi çıkacak bakın. Dayı abi elektrik abi bende de kesiliyor ya durup durup. Ben de anlamadım vallahi abi. Ya ben de dö- arkadaşlar görüyor musunuz? Döndüğü gibi bana domates fırlatıyor. Tomato. Selam. Abi elektrik yok abi. Ben korkarım abi. Elektrik yok oyunum göremiyorum abi. Abi aç elektriği hadi ya. Faturayı mı ödeyemedim? Fakir misin? Ve bölüm burada bitiyor. A- açıp giriyorsunuz. Beni izlediğiniz için heh, beni izlediğiniz için teşekkürler. Ondan sonra buraya giriyorsunuz zaten. Aç, açıp iki dakika öyle basıp buraya giriyorsunuz. Ve bir dakika. Ve görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hastaysanız iyileşin. Çünkü yeni videolarımı izleyin. Görüşürüz. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.